Sırdaşım olmuş, tükenip gitti hayat. Acılar, acılar kalpte dururmuş. Bu nasıl yürek ulan anlamadım. İkimiz kavga ederdik ama birimiz hep susuverdik. Bırakıp gitmeyi denedim sakin. Beni yüreğimden çıkaramadım. Kapadım. Yo, arpejini yap sakin. Odalara kendimi. Yüreğim sakladı yaşını. Seni yüreğimden çıkaramadım. Seni de bu yüzden unutamadım. Haber gelmiyor yardan. Belli beni sevmiyor artık. Varsın bana can veren Allah. Şimdi verdi. Siz söylüyorsunuz baba. 3, 4. Haber. Ya söze bak ya. Varsın bana can veren Rabbim. Şimdi verdiği gibi alsın be abi. Kız bir daha söyle ne olur ya, çok güzel. Onur önleri aç bana. Şimdi haber. Beni sevmiyor olan anla artık. Bana can veren Allah.